Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Her yıl on dokuz Mayıs tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi bayramı olarak kutlanan bugünün tarihi önemi nedir? on dokuz Mayıs neden ve nasıl milli bayram olarak kabul edildi? bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında süren Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı İmparatorluğu yenilgiye uğradı. Yüz binlerce insan savaş koşullarında hayatını kaybetti. Savaşın sonunda imzalanan Mondros Mütarekesi, Osmanlı İmparatorluğu'nu fiilen ortadan kaldırmanın yolunu açıyordu. Osmanlı İmparatorluğu ve İtilaf Devletleri arasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması sonucunda on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a düşman askerleri gelmeye başlar. Bu süreçte Suriye cephesindeki görevinden dönen Mustafa Kemal Paşa, Adana treninden inip Haydarpaşa rıhtımına ayak bastığında düşman gemilerinin zafer bayrakları açmış şekilde toplarını sağa sola çevirerek İstanbul limanına girdiklerini görünce geldikleri gibi giderler sözünü söyler. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde özellikle İngiltere'nin desteğini alan Yunan ordusu İzmir'i işgal ediyordu. O sırada İstanbul'da padişah ve hükümeti işgale karşı harekete geçirmeye çalışan Mustafa Kemal ve arkadaşları bunun mümkün olamayacağına inandılar. Atatürk'ün on altı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında İstanbul'dan Samsun'a yaptığı yolculuğu bir kurtuluş dönemini simgeler. Atatürk açılan müfettişlik kadrosu için gönüllü oldu. Çünkü bu durumun Anadolu'ya geçmek ve kurtuluşu başlatmak için bir fırsat olduğunun farkındaydı. Bu onun için bulunmaz bir fırsattı. İstanbul-Samsun yolculuğu öncesinde on beş Mayıs'ta İzmir'in Yunanlar tarafından işgal edildiği gün Atatürk, Padişah Vahdettin'e veda ziyaretine gider. Atatürk o geceyi annesi ve kız kardeşiyle Şişli'deki evlerinde geçirir. Ertesi gün Samsun'a gideceğini açıklar. Atatürk beraberindeki kişilerle beraber on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü öğleden sonra Bandırma adındaki eski bir vapurla Galata rıhtımından ayrılır. on yedi Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cumartesi günü Bandırma vapuru saat yirmi bir kırk sıralarında İnebolu'ya varır. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Pazartesi günü beklenen yolculuğun sonuna gelinir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak basmasıyla başlayan milli mücadele Türk milleti için çeşitli cephelerde verilen zorlu savaşlar sonunda zaferle neticelenir.
yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İsviçre'nin Lozan şehrinde Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcileri ile düşman devletlerin temsilcileri tarafından imzalanan Lozan Antlaşması'yla da onaylanır. yüz bir yıl önce gerçekleşen bu ilk adım, kurtuluşun ilk adımı olmasının yanında Cumhuriyetimizin kuruluşunun ve bağlı olarak çağdaşlaşmanın, toplumsal gelişmenin ve ülkemizin ilerlemesine neden olan köklü dönüşümlerin de ilk adımıdır.